Selam dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in beşinci sezonunun yüz yedinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve de daha fazla lafı uzatmadan evet takipçim burada, hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, daha fazla lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Evet, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz ve bu bölümde cephe hattı oyun modunda Nuketown haritasında oynuyoruz. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Hemen arkadaşlar oyun başlar başlamaz geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Yine Emre takipçimle beraber oynamaya tam gaz devam ediyoruz. Kendisi birkaç gündür, birkaç haftadır yok. <laughs> Sınavlardan dolayı. Evet, maçımız başladı. Evet, efsane Rafi Hoca önden ön, önden gidiyor.
Bir
Dur bak ya. Aa bak şimdi senin şimdi seni fark etti.
Enemy in sight!
Ya.
Tango down!
Şu benim isimde.
İki tane
Adam. Oh. Hayır. Ah be, öldüm. Şey öldüm ya. La adam adam pusmu adam şey yapmış, yerde pusmuş. Hemen geliyorum oraya. Hemen geliyorum oraya.
Enemy contact!
Gerizekalı ya. Ya bak yine öldüm. seksen yedi seviyelik oyuncuları ölüyorum ya. Yok böyle bir şey. yüz dokuz seviyeyim. Adamları ölüyorum.
Bir kez öldüm. İki kez öldüm.
Oo, bir headshot daha.
on iki kilim var.
Benim kaç kilim var şu anda? Ulan kilimi çaldı.
Hoparlör basarsan görürsün.
Allah. Oy! Bıçakla öldürdüm lan. Aa!
Headshot! Enemy in sight!
Köpek köpek köpek. As ya abi. Bak yine potos.
Contact with enemy!
Potato'ya yine öldüm, potato.
Sen bir yürü git bakayım. Onu bombaya tam bombaya kafa atıyordum.
Enemy contact!
Helal.
Target down! Contact with enemy!
Lan köpeğimi sen nasıl öldürürsün lan?
Reloading! Cover me!
Köpeğimi öldürüyor oğlum lan. Evet, kırk ikiye on dokuz güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Enemy down!
Az ya, Potato yine öldüm. Potato mu? Yok. Yırtık Yunus'u ölmüşüm bu sefer. Yırtık Yunus.
Enemy contact!
Ay, aynen.
Down!
Ay bakayım yürü lan ya. Yatma yere.
Kurt.
Yatma yere alırım ayağımın altına diyecektim ama öldüm.
Ne aldılar mı?
Tamam, kırk yedi. Ho! Bom! Bombaya mı öldü yoksa takipçime mi öldü?
E benim.
Evet, takipçim almış.
E ben.
Contact with enemy.
Niye niye
Bakalım en son ne olmuş? Hemen bir bakalım. Evet arkadaşlar, e, takipçim yirmi üç öldürme yapmış. Ben yirmi bir öldürme yapmışım. beş kez ölmüşüz. beş kez de yardım etmişiz. <laughs> Aynı anda. Neyse. Ee, evet arkadaşlar. Ee, devam edelim mi?
Edelim.
Hemen arkadaşlar devam et geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. yüz on beş ve yüz on altı seviyelik oyuncular var.
Aa, ben senin takımında değilim.
Herkes açıkta. Reaktör haritasında bakalım ne olacak.
Aynı takımdayız.
Free for all.
Ya farklı farklı şehirde.
He. Ama hava
Evet arkadaşlar. Herkes açıkta, bakalım neler olacak. Ve maç başladı. İlk yarı başladı sayın seyirciler.
futbol mu?
<laughs> Ya bu futbol sonuçta abi, ne yapayım ben?
Futbol mu?
Vay oros.
Hangi? Adam
Küfür etmeyeceğim abi, küfür etmeyeceğim. Küfür.
kaç lan?
Gel lan buraya Antep.
Yok artık. Nerede?
Allah sen miydin o? Allah. Lan ar ya arkacı yapma. Girmanyak arkacı ya. Arkacı arkacı arkadan geldi, gördünüz. Konuşamadım. Şeyden konuşamadım. Ya kaç.
Aa, doksan yedi lan.
Oo!
Kim şu?
Anlı.
Heads up, team. U A V spotted.
Oh, havadan headshot. Aha. Şuradan bir yapamazsın. Ya birisi beni şey aldı. Birisi beni e, şeyle aldı. Vay!
Yani.
Güzel gidiyor. Takipçim herkes açıkta güzel gidiyor.
Üç.
Oha. Hayır! Oh. Ulan sen mi attın onu? Ulan var ya az kalsın. <laughs>
Bir şey de yapamıyorsun ya.
Aynen orada hiçbir şey yapamıyorsun ya.
Hop boksörlüğü aldım.
Helal. Boksörlü zaten boksör. Aa! Aa! Canım yok lan ya. Hayır! Ya abi! <laughs> Ulan var ya adam önüne ge- Hayır adam önüne adam önüne geçerken.
Boksörcünün ne?
Abi şöyle daldı ya.
Boksörlüğü alıyorum ben.
Ya ben arada sırada ölüyorum ama.
Aa, ortaladı ya.
Ya abi.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
İyi. Köpek
Ben
Ya abi yok benim şey neyse.
Abi sen maç öncesi
on altı on iki evet. Ya orus.
hop alırım aklını.
Ya abi şey yaptı ya, köpeğini saldı.
Hop alırız aklını.
İyi oynadı. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, harbiden takipçim iyi oynadı.
Sen bir de maç öncesi bana video çekiyorsun.
Alev makinesiyle almış la, helal olsun vallahi, ne diyeyim. Yani arkadaşlar diyecek bir şeyim yok. Olsun, ben takipçime bir şey söylemem. Hadi arkadaşlar ben gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, e, buradaki videomuzu burada bitiriyoruz. E, görüyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi takipçim ilk defa takipçi takipçim beni aldı. Oyunda ilk defa takipçim beni aldı. <laughs> Videomuzu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmerseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Bay bay.